Bir Kutup Yıldızları programında daha sizlerle birlikteyiz. Hepinize iyi günler diliyorum. Kutup Yıldızları'nda Erzurum'dayız. Hocaefendi'nin Erzurum yıllarını konuşuyoruz. Ve hayatının en önemli dönüm noktalarından birisi Hocaefendi'nin Erzurum'da Risale-i Nur'larla tanışması. Aslında bu daha önceki yıllara dayansa bile ama bir gün Mehmet Kırkıncı hocamızın, merhum Kırkıncı hocamızın üstadın talebelerinden birisi gelmiş, akşam bir sohbet var diye Hocaefendi'yi ve Hatem Hoca'yı davet etmesi ve çağırması tam da her şeyin bir dönüm noktası oluyor. Çünkü ilk defa üstadımızın yanından gelen birisiyle yüz yüze, göz göze olunacak ve Bediüzzaman Hazretleri'nin nasıl bir hayat yaşadığı daha yakından hissedilmiş, daha yakından görülmüş olacak ve oralardaki hizmetlerden, Isparta ve havalisindeki hizmetlerden haberdar alınmış olacak ilk elden. Bu çok heyecan verici bir durumdu Hocaefendi için. Tabii o zaman belki de bir evde toplanmak ya da bir dershanede bulunmak, buluşmak herhalde mümkün değil ki bir Mehmet Şergil isminde bir ağabeyimizin terzi dükkanında buluşuyorlar ve ders orada yapılıyor. Aslında o terzi dükkanı da çok büyük bir yer değil, küçük bir yer. Belki bir iki kilim büyüklüğünde eni boyu olan bir terzi dükkanı. Mütevazi, fakirhane bir terzi dükkanı esasında. Ama o gün akşam orada Mehmet Şevket Eygi gibi o gün oralarda, orada Erzurum'da Asteğmen olarak görev yapan, askerlik görevini yapan Mehmet Şevket Eygi var orada. Ve orada yine Osman Demirci Hoca Efendi, Mehmet Kırkıncı hocamız zaten var. Bir de Esat Keşefoğlu diye bir teğmen ya da üsteğmen bir abimizin olduğu anlaşılıyor derste. Tabii Muzaffer Aslan ağabeyimiz gelen üstadımızın yanından. Üstadımız demiş ki şöyle şarkı bir dolaş gel bakalım. O da işte Sivas, Erzincan oraları dolaşmış ve Erzurum'a kadar gelmiş.
Şimdi orada tabii çok heyecanlı bir ders yapılıyor. Risale-i Nur'dan kitaplar okunuyor. Ama dersler tabii ki etkileyici ve büyüleyici ama onun yanında Muzaffer Aslan'ın duruşu, onun vakarı, onun hali, üstü başı etkiliyor Hocaefendi'yi. Çünkü pantolonun dizlerinde iki tane yamalık var. Ceket de ona göre işte bir namaz kılışı var ki, bir namaza duruşu var ki aman ya Rabbi, hayran olmamak mümkün değil. Hocaefendi onun o haline, o mütevazi haline, onun giyimine, kuşamına, sohbetine, ders anlatışına hayran oluyor ve sanki karşısında bir sahabe var gibi onu algılıyor Hocaefendi ve çok o akşam davet edilişine de gerçekten çok seviniyor. Şimdi o günlerde işte bir 10-15 gün kadar falan Muzaffer Aslan ağabey oralarda kalıyor. Akşamları sohbetler ediliyor, dersler yapılıyor falan. Ve 15 gün sonra da tren istasyonundan Hocaefendi de dahil birkaç kişi onu uğurluyorlar. Fakat Hoca Efendi'yi bırakmıyor, o hal Hoca Efendi'yi bırakmıyor ve geceler, günler boyunca dualar ediyor. Allah'ım beni de bu kardeşlerimizle beraber eyle diye. Çünkü Hocaefendi o zamana kadar işte tekkede biraz tedris görmüş, mektepte, medresede dersler görmüş ama büyük bir babasından, ailesinden gelen sahabe aşkı şevki de var. Ama içerideki bir cevherin ateşlenmesi Risale-i Nur'larla olduğu belli oluyor ki sürekli dualarında Allah'ım beni bu kardeşlerimizle, bu arkadaşlarımızla beraber eyle diye dua ediyor. O günlerde Ramazan-ı Şerif ve Kadir Gecesi. Kadir Gecesi'nde Erzurumluların önemli bir kültürü, geleneği olarak 1001 hatim yapılıyor. Sabaha kadar camiler açık. O gün Lala Paşa Camii'nde programlar yapılıyor. Hakikaten orada Hocaefendi o Lala Paşa Camii'nin sermahfiline çıkıyor ve sabahlara kadar dua ediyor. Nasıl ağladım diyor, nasıl yalvardım Allah'ım ne olur beni bu kardeşlerimizle, beni bu arkadaşlarımızla beraber eyle diye dualar ettim diyor. Sabah yine işte program devam ediyor. Bir Hocaefendi yine konuşma yapıyor ve kuşluk vaktine doğru camiden çıktım diyor.
Hatem Hoca yana yakıla beni arıyormuş meğer diyor. Ya neredesin, ben de seni arıyorum falan dedi diyor. Dün gece rüyamda üstadımızı gördüm ve üstadımız sana mektup gönderdi. Tarihçedeki mektuplardan birisi, üstadımız sana bir mektup gönderdi diyor. Rüyamda bunu Fethullah Hoca'ya ver dedi. Ve bir de diyor bir kapta veya bir sepette bir ceviz gönderdi sana diyor. Mektup ve ceviz. Aslında rüyanın tabiri gayet açık. Zaten bu olaydan önce de Muzaffer Aslan ağabey gidince anlatmış olmalı ki Hocaefendi üstadımız bir mektubunda işte oradakilere selam ederken Hateme ve Fethullah'a da selam ederim diye Hocaefendi'nin ayaklarını kendi tabiriyle yerden kesecek de üstadımızdan bir selam gelmiş esasında. Bir de buraya üst üste gelince artık bütünüyle Hocaefendi Risale-i Nur'larla haşir neşir olmaya başlıyor. Tabii medresedeki hocaları ya da talebe arkadaşları ısrarla oraya gitmemesini, onlarla birlikte olmamasını, Risale-i Nur'larla haşir neşir olmamalarını ısrarla istiyorlar, karşı duruyorlar ama fakat Hoca Efendi'nin içindeki o aşk, o iştiyak onu dayanılmaz bir hale getiriyor ve Hocaefendi bu vesileyle bilhassa merhum Mehmet Kırkıncı hocamızın o rehberliğinde Risale-i Nur'larla tanışmış, buluşmuş ve o coşkun akan nehrin içine girmiş oluyor. Şimdi Kırkıncı hocamızın Hocaefendi ile ilgili, o günlerdeki Hocaefendi ile ilgili sözlerini hatırlıyoruz. Secdeye kapanırdı Hocaefendi diyor. Hep dua ederdi hıçkırarak. Allah'ım ümmeti Muhammed'e selamet ver. Ümmeti Muhammed'in insanlığın imanı için, selamet için ta o yıllarda, o gençlik yıllarında, körpe delikanlılık yıllarında bile Hoca Efendi'nin hayali hep insanlık olmuş, hep alem İslam olmuş, hep ümmeti Muhammed olmuş. Bunu Kırkıncı hocamızın sözlerinden anlıyoruz. Şimdi Hocaefendi diyor ki, meğer yıldızlar benim çok yakınımdaymış ama ben onlara uzaktan bakıyormuşum. Artık oradaki Mehmet Kırkıncı hocamız, Osman Demirci hocamız ve diğerleri her kimler varsa artık işte o Terzi Mehmet Şergil abiler falan, Hocaefendi artık o örfaneye dahil oluyor ve Risale-i Nurlar diyor benim içimdeki o taşkınlığı zaptu rapt altına aldı. Çünkü Risale-i Nurlar diyor Risale-i Nurlar bir sistem mesajı, yani onlardaki şey bir sistem mesajı diyor ve beni gerçekten zaptu rapt altına diyor, aldı diyor. Şimdi Hocaefendi Üstadımızı tanıdıkça, daha yakından tanıdıkça, daha yakından bildikçe Üstadımızı Sa'd bin Muaz Hazretlerine benziyor sahabeden. Zaten sahabelerle sürekli haşir neşir olduğu için Üstadımızın hayatıyla buluştukça acaba İslam tarihinden hangi sahabenin hayatına denk geliyor bir iz düşümü diye kendi beyanları, kendi ifadeleri içerisinde onu diyor Sa'd bin Muaz'a benzetiyorum diyor. Çünkü Sa'd bin Muaz vefalı bir insan. Yani Medine'ye Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin gelişine vesile olmuş bir insan. Bir kabile reisi ve o kabileyi Peygamberimizin gelişine ikna eden insan, ilk Müslüman olanlardan birisi. Ama Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz geldikten sonra da Peygamberimize karşı inanılmaz bir vefa gösteriyor. Ömrünün sonuna kadar, yani kendisi Medine'nin reisi olabilecek bir insan iken bütün bu reislik sevdalarından hepsinden vazgeçiyor ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme bir ömür boyu hep destek oluyor. Hep destek oluyor. Ve dolayısıyla üstadımızın Anadolu insanına gösterdiği vefa tam da bunu karşılıyor. Çünkü onca sürgün, onca çile, onca hapis ama buna rağmen üstadımız yahu bana şunlar, şunlar, şunlar da yapıldı. Öyleyse ben de uzletime çekileyim, kendi halime çekileyim, yani vazgeçeyim bunlardan demiyor. Asla demiyor ve üstadımızın vefasıyla Sa'd bin Muaz'ın vefasını denk tutuyor. Ve bir silsile-i zeheb başlıyor, bir altın silsile başlıyor esasında üstadımızın etrafında. Kimler gibi? İşte mesela Sıddık Süleyman gibi, işte o Muzaffer Aslan abiler gibi, daha sonraki Sungur abiler gibi ve pek çok Kırkıncı, Fırıncı abiler gibi. Şimdi Barla'da mesela işte üstadımıza o kadar insanlar uzak duruyorlar. Yani garip bir insan gelmiş, doğudan, şark vilayetlerinden gelmiş. Üzerinde yöresel kıyafetleri var ama nasıl bir korku ya da nasıl bir algı operasyonu yapılmışsa ta o dönemlerde kimse üstadımıza yaklaşmak istemiyor.
Yani sanki oraya bir hoca efendi, bir alim zat değil de hani sanki bir cani gelmiş gibi muamele görüyor üstadımız oradan. İnsanlar yanına bile yaklaşmak istemiyorlar. Kim bilir neler dediler. Ya bir insan kasabı geliyor, aman çocuklarınızı bu insandan uzak tutun mu dediler. Neler söylediler, nasıl bir şeyler söyledilerse insanlar yaklaşamıyorlar bile. Ama bir gün belki de Çam Dağı'ndan dönerken yağmurlu bir günde, çamurlu bir günde o bembeyaz yün çorabı çamurlara bata çıka, lastik ayakkabı ayağından çıkmış, bir elinde o lastik ayakkabısıyla yine o görkemli çınarın yanındaki evine doğru giderken o çeşmede, hemen çınarın yanındaki çeşmenin o şırıl şırıl akan suyunda ayakkabısını, çorabını yıkamaya çalışırken artık birisi dayanamıyor. Sıddık Süleyman işte o dayanamıyor. Üstadım diye yanına geliyor ve o günden sonra da devamlı üstadımızın hizmetinde bulunuyor ve hiç ayrılmıyor Sıddık Süleyman. Artık eviyle, bahçesiyle, her şeyiyle üstadımızın yanında oluyor. Böylece üstadımızla beraber hakikaten bir altın bir silsile, o peygamberlerin manevi miraslarını elden ele, dilden dile, gönülden gönüle taşıyacak olan bir silsile böylelikle yeniden Barla'da başlamış oluyor. Böylelikle yeniden Barla'da başlamış oluyor. Şimdi aslında üstadımıza da aynı şeyi. Gel bir tarikatın başına geç demiyorlar mı? Diyorlar. Gel dönemin İmam-ı Rabbanisi ol demiyorlar mı? Diyorlar. Çok teklifler etmişler ama bunların hiçbirini kabul etmiyor. Hayır kardeşim diyor. Zaman zaman hakikat zamanıdır. Tarikat zamanı değil. Onlar da güzeldir. Onlar da hoştur. Onların yaptıkları işler de güzeldir. Ama zaman hakikat zamanıdır. Şimdi sahabe mesleği zamanıdır. Şimdi sahabenin yaptığı işi yapma dönemidir, devridir. Yeniden asr-ı saadeti diriltme, gül devrini geri getirme dönemidir diye üstadımızın bütün çalışmaları iman hakikatları üzerine, sahabe mesleği üzerine kurulu bir görev icra ediyor üstadımız. İşte Hocaefendi de bu nehrin, bu nurlu nehrin içerisine dalmış oluyor, girmiş oluyor Erzurum yıllarında. Şimdi 1958'lerde falan bu defa Hocaefendi'nin ailesi Erzurum'a taşınıyorlar. Kardeşleri, annesi, babası yine başka bir köyde görev yapıyor ama aile artık Erzurum'a taşınıyor. Hocaefendi'nin kardeşleri Mesih abiler, Salih abiler, Sıbgat abiler, onlar Erzurum'da küçük bir mütevazi bir matbaa yeri kuruyorlar ya da matbaası olan birisinin yanında çalışıyorlar. Daha sonra kendi işleri oluyor falan. Ama her neyse, şimdi ilginç olan şey şu, Mesih abinin sözleri, anlatımları içerisinde ben diyor, yıllarca hiçbir zaman diyor kapının zilini çalmadım diyor. Ne zaman eve varsam tam kapının önündeyken kapı açılır. Annem bana der ki, Mesih'im hoş geldin der. Sürekli kapının arkasında mı bekler? O kalp gelişini mi hisseder? Bilmiyoruz. Ama ben hiç kapının zilini çalmadım diyor. Evet, işte Hocaefendi'nin o kalbine, gönlüne Risale-i Nur'ların da aşkı, şevki, ışığı, aydınlığı dolunca Hocaefendi Erzurum hudutlarına sığmayan, artık suları bambaşka ovaları, bambaşka vadileri sulamaya hazır bir bereketli nehir gibi akmak istiyor ve taşmak istiyor. Ve annesine diyor ki ben Evliya Çelebi olmak istiyorum. Ben Erzurum'dan gitmek istiyorum. Ben Mısır, ben Bağdat, Şam gibi yerlere gidip tahsilimi, ilmimi geliştirmek istiyorum. Alem İslam'ı dolaşmak istiyorum diyor ama annesi diyor ki oğlum seni galiba zapt etmek, buralarda tutmak mümkün olmayacak. En iyisi mi diyor, hani Ramazan'da geliyor, hem bir gözün gönlün açılsın, Edirne'de dayımın oğlu var diyor. Orada Edirne'de vaiz Hüseyin Top Hoca Efendi. Sen onun yanına git diyor. Ramazan'ı orada geçir. Bir daha düşün. Belki ondan sonra Ramazan'dan sonra geri döner gelirsin memleketimize diyor. Ve Hocaefendi Erzurum'dan böylelikle ayrılıyor. Ve daha sonraki yazdığı Mukaddes Göç yazısında neler hissettiğini aslında biz o yazıdan anlıyoruz. Hoca Efendi'nin oradan ayrılışı artık o ilk göç, o ilk ayrılıkla başlayan bir süreç, bir ömür boyu artık hiç peşini bırakmayacak ayrılıklar, hicranlar, yollar, yolculuklar. Eline alıp da tahta bavulu Yola bir kere çıktığın zaman artık kolay kolay dönüşü olmuyor. Dönüşü olmuyor. 1970'li yıllarda da bizim köyümüze bir gün bir otobüs gelmişti. Hep tren yolculuğu yapardık. İstasyon 45 dakika falan bizim köyümüze. Ama o gün otobüs geldi. İnsanlar doldular, köylüler otobüsün içerisine. Hiç unutmuyorum, o otobüsün ön tarafında doğru şöyle bir kuşakta ömür biter, yol bitmez diye bir yazı vardı. Otobüs uşağa gelince dedim ki işte yol bitti, ömür bitmedi diye düşünmüştüm. İlk zamanlar öyle düşünüyordum ama şimdi artık anlıyoruz ki ömürler bitiyor ama yollar, ama yolculuklar, ama ayrılıklar hiç ama hiç bitmiyor. İşte ilk doğudan batıya bir yolculuk başlıyor. Önce Ankara, birkaç gün orada ve daha sonra İstanbul, Sirkeci'den bir trene biniliyor ve Edirne. Edirne, Trakya'da bir şehir tabii ve bir hudut şehri, bir sınır şehri. Erzurum daha bir mazbut bir şehir, daha bir muhafazakar bir şehir. Medreseleriyle, talebeleriyle, camileriyle, yani dini hayat daha yoğun yaşanan bir yer Erzurum ama Edirne tabii ki öyle değil. Edirne'nin yönü daha çok Avrupa'ya dönük. Aslında belki de gelecek yıllarda Hocaefendi'yi böyle muhafazakar bir şehirden Edirne'ye getiren kader onu belki de yönünü Avrupa'ya, Amerika'ya çevirecek ve orası belki de bir geçiş noktası olacak. Avrupa'yı anlamanın, Amerika'yı anlamanın ya da dış dünyayı, başka dünyaları anlamanın bir beşiği, bir merkezi olacak Edirne. Ve Hocaefendi oradaki dini hayatla Erzurum'daki dini hayatı, manevi hayatı kıyaslama imkanı olacak. İnsanların hizmete, insanların bu tür şeylere nasıl bir ihtiyacı olduğunu belki çok daha derinden hissedecek Hocaefendi. Edirne belki de onu yepyeni bir şehirlere, yepyeni bir dünyalara hazırlayan bir merkez durumunda olacak. İşte orada tren gece yarısı Edirne'ye istasyonuna geliyor ve orada Hocaefendi iniyor. Ertesi gün Hüseyin Top Hocaefendi ile buluşuyor. O zamanlar Edirne'nin merkez vaizi Hüseyin Top Hoca ve onu alıyor, doğru müftülüğe götürüyor. Müftü vekili o zaman İbrahim Akın diye birisi, müftü yok, vekaleten birisi bakıyor müftülüğe. Diyor ki bu delikanlı benim akrabam olur. Hakikaten Hüseyin Top Hoca işte Hocaefendi'nin annesi, Hocaefendi'nin büyük annesi de Hatice Hanım zaten Şükrü Paşa'nın yeğeni oluyor yani. Şükrü Paşa da zaten Edirne müdafi. Edirneliler de Şükrü Paşa'yı çok çok iyi tanırlar zaten. Dolayısıyla bir nevi yani böyle Hocaefendi aslında akrabalarının yanına bulunduğu ülkelere de böylelikle hicret etmiş oluyor esasında. Benim akrabam olur diyor. Ramazan da geliyor. Hani bir görev versek falan diyor. Tabi o zaman bir imtihan etmek gerekiyor. Hocaefendi'nin önüne Arapça bir kitap koyuyor müftü vekili. Kitabın adı Kuduri ama harekeleri falan olmayan bir kitap. Ve Hocaefendi gösterilen bölümü okuyor ve tercüme ediyor. Müftü vekili kitabı apar topar önünden alıyor ve hemen kapatıyor. Oğlum hele sen dışarıda biraz bir bekle de evladım, biz bir Hüseyin hocamızla konuşalım falan diyor. Konuşuyor, diyor ki tabii Hüseyin Hoca biraz heyecanlı, acaba ya okuyamazsa, ya tercüme edemezse gibi, ya imtihanı kazanamazsa gibi heyecanları var. Mahcup olurum diye düşünüyor. Diyor müftü vekili, Hüseyin hocam bu genç kendisini çok iyi yetiştirmiş diyor. Bunu köylere göndermeyelim. O zaman Ramazanlarda köylere görev yapacak insanlar, hocalar gönderilir. Merkezde bir camide tutalım, kendini çok iyi yetiştirmiş diyor. Şimdi o zaman iyi de diyor. Peki neden diyor hemen diyor kitabı birdenbire kapattın öyle diyor. Korktum diyor, acaba bize de döner bir soru sorarsa altından kalkamayız diye çok iyi kendini yetiştirmiş diyor. Onun için kitabı alelacele kapattım. Ve Hocaefendi o imtihanı, ilk imtihanı böylelikle başarıyla veriyor ve Akmescit Camii'ne Ramazan'da görev yapmak üzere görevlendiriliyor müftülük tarafından.
Akmescit Camii Edirne'nin Yıldırım Mahallesi'nde bir cami ve o Ramazan boyunca Hocaefendi o camide görev yapıyor. Ama o kadar memnun oluyor ki, cemaat o kadar çok memnun oluyor ki Hocaefendi artık Ramazan'dan sonra da bırakmayacaklardır. Bu bölümü önümüzdeki haftaya bırakalım. Bugünlük bu kadar ve Hocaefendi'nin Edirne günleri böylelikle başlamış oluyor.